Aras Bulut Eynemli. Belki inanmayacaksınız ama Aras Eynemli ailesinin tek oyuncusu değil. Aras'ın abisi Orçun Eynemli oyuncu ve yazımcıdır. Ama kardeşi kadar tanınan oyuncu değil. Akın Akinozu. Akın Akınözü'nün annesi Özlem Akinozu da oyuncudur ve aslında oyunculuk onun genetikte var. Hande Soral. Artık bilmeyen yok ki Hande Soral'ın küçük kardeşi Bensu Soral, Hande'nin destekleriyle kendisi gibi oyuncu dünyasına girdi. Bergüzar Korel. Hülya Darcan'ı muhtemelen filmlerde ve dizilerde görmüşsünüzdür. Ama belki bilmiyorsunuz, Hülya Darcan meşhur Bergüzar Korel'in annesidir. Ama sadece onun annesi oyuncu değil, aynı zamanda babası Tanju Korel da eski oyunculardandır. Miray Daner. Miray iki meşhur oyuncunun kuzenidir. Kimler diye tahmin edebiliyor musunuz? Evet, Eynemli kardeşlerin kuzenidir. Aras ve Orçun Eynemli. Melisa Şenolsun. Melisa'nın abisi Efecan Şenolsun kendisinden 4 sene büyüktür ve Güneşi Beklerken hayranları onu eskiden beri tanırlar. Melisa çocukluğundan beri abisinin destekleriyle tiyatroyla tanıştı ve oyuncu olmaya karar verdi. Birce Akalay. Birce'nin kuzeni Barış Murat Yağcı da oyuncudur ama yıllardır birbiriyle küsler ve Barış'ın dediğine göre Birce'nin onun meşhur bir oyuncu olmasına hiçbir etkisi yoktu. İsmail Ege Şaşmaz. İsmail Güneşi Beklerken dizisinde oynamakla şöhrete ulaştı ve kardeşi Aytaç Şaşmaz kendisinden bir sene küçüktür ve o da 2021 yılında Baht Oyunu dizisiyle tanınan oyunculardan oldu. Bu iki abi kardeş bir küçük kardeşleri var. Sizce o da gelecekte oyuncu olmak ister mi? Tarık Emir Tekin. Tarık Sadakatsiz dizisindeki performansıyla herkesi tarafından çok beğenildi. Bir sanatçının ellerinde büyümüş. Annesi Şevval Sam Yasak Elma dizisindeki karakteriyle onu tanımayan yoktur ve aynı zamanda başarılı bir şarkıcıdır.
Reha Özcan. Mucize Doktor'daki Adil Hoca'nın oyuncusu Reha Özcan'ın abisi Serhat Özcan da oyuncudur. Ama kardeşi kadar tanınan oyunculardan değil. Hande Erçel. Herkesin tanıdığı güzel model ve oyuncu Hande Erçel'in kendisinden bir yaş büyük ablası Gamze Erçel onun kadar aktif bir oyuncu değil ama tanınan yüzlerden. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.